İşte.
Bunda da var.
Ada. Helal oğlum.
Smoke'ları atacağım bir dakika.
Beni bilmiyor.
Bilmiyorsan.
80.
Helal.
Nice.
Cube orospu ilk mermiyi kafama vurdu amına koyayım ya.
Ay seni görmeseydi iyiydi.
Heaven'da var bir tane.
Oğlum hepsi City'den geliyorlar.
Kaç la kaç.
Üf, Tapmation. 2.
Ben de öldüreceğim.
Helal oğlum lan. Helal lan. Nerede lan bu? Oy. Helal oğlum, iki al ver yaptı, hemen aldı.
Arkan geldi.
Oyna kanka.
Vurun Viper, Viper kötü.
Tutarım. Şey göstermeyin.
Oğlum şimdi atma. Geldi şu.
Biri arkaydı.
Heaven atladı, Heaven atladı.
Bana geliyor, atladı biri.
Bıçak. Oğlum sen ne yapıyorsun kanka? Murat? 140 vurdum.
Ben botum.
Sağda lan bir tane önüne C atacaksın, oraya atacaksın, öldü amına koyayım.
Ben botum oğlum, sus.
NPC taklidi 9 vurmuş ama onu da ölürsen sen Allah.
Nasıl ses çıkmıyor lan öyle zıplayınca?
Pat diye bir koyuyormuş kafana. Allah çarpsın ne gülerim.
Helal.